Geçen yıl piyasaya sürdüğü Ryzen 4000 serisi mobil işlemcilerle adeta fırtına gibi esen ve tarihindeki en büyük başarılardan birine imza atan AMD, şimdi ise Ryzen 5000 serisi mobil işlemcileri getiriyor karşımıza. Üstelik onları getirirken dünyanın en hızlı mobil işlemcisi diyor, dünyanın en hızlı oyun işlemcisi diyor ve aynı zamanda dünyanın en hızlı içerik üretim işlemcisi dediği gibi hem o segmentteki bilgisayarlar hem de aynı zamanda Ultrabook dediğimiz ultra ince ve çok hafif bilgisayarlarda da yeni nesil işlemcilerle performans konusunda en hızlı modellere sahip olduğunu söylüyor. Bu video kapsamında Ryzen 5000 serisi mobil işlemcilere biraz daha yakından bakacağız. Hadi gelin şimdi hep birlikte Ryzen 5000 Mobile nedir, hangi özelliklere sahip, 4000 serisinden nasıl ayrılıyor, bunları anlamaya çalışalım. Yeni modellere geçmeden önce yapılan güncellemelere bakalım. Ryzen 5000 serisi mobil işlemciler masaüstü versiyonlarında olduğu gibi 7 nanometre üretim tekniğini kullanıyor ve çoğunlukla Zen 3 mimarisinden güç alıyor. Çoğunlukla kısmı önemli, ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Zen 3 mimarisindeki en büyük güncelleme işlemcinin 4 çekirdekli kümelerinin artık 8 çekirdekli olması ve işlemcinin sahip olduğu seviye 3 ya da AMD'nin deyimiyle oyun belleğinin yekpare olarak tam kapasite tüm çekirdeklerin erişimine sunulması. Bunu şu şekilde anlatabilirim. Zen 2 mimarisinde 4 çekirdekli kümeler kendilerine tahsis edilmiş L3 bellekten istifade ediyordu. Ancak Zen 3 mimarisiyle birlikte her çekirdek L3 belleğin tamamına erişebiliyor. Dolayısıyla tek tek her çekirdeğin kullanabildiği L3 bellek kapasitesi 2 kat artış gösterirken aynı zamanda işlemci ve tampon bellek arasındaki iletişim hızlandı. Dolayısıyla tampon bellek gecikme süresi azaltıldı ve buna istinaden de performans artmış oldu. Zen 3 mimarisinin geneline bakıldığı zaman hemen her noktasında irili ufaklı dokunuşlar ve güncellemeler var. Ancak az önce anlattığım detaylar bence mimarinin en büyük yenilikleriydi. Zaten çok hızlı olan Ryzen 4000 serisi mobil işlemcilerden sonra Ryzen 5000 mobil işlemciler Zen 3 mimarisinin avantajlarını sonuna kadar kullanarak performansta ciddi bir gelişim gösteriyor. Gerek tek çekirdek gerekse de çok çekirdek performansında çift taneli kazanımlardan bahsediyoruz. Üstelik yeni işlemciler 2 kat daha fazla seviye 3 bellekle geliyor. Kıyaslama yapmak gerekirse Ryzen 4000 serisi mobil işlemcilerdeki 8 MB L3 bellek kapasitesi Ryzen 5000 serisinde 16 MB'a yükseltiliyor. Hatta seviye 2 ve seviye 3 bellek kapasitesine topyekun bakıldığı zaman Ryzen 4000 serisinde 12 MB'tı, şimdi ise 5000 serisiyle birlikte 20 MB. Geçen yılla kıyaslandığı zaman yapılan güncellemeler sayesinde olgunlaşan 7 nanometre üretim tekniği artık daha yüksek frekanslara daha verimli şekilde çıkılmasının da önünü açıyor. Bu sayede ısıl tasarım gücünde radikal bir değişim olmadan yeni işlemciler daha yüksek saat hızlarına çalışabiliyor. Zaten Ryzen 5000 serisindeki topyekun performans gelişiminde frekansın artmış olması da önemli bir etken tabii ki. Tüm bu değişimlerin yanında değişmeyen ve neden değişmediği anlaşılmayan iki temel nokta var. 1. AMD PCI Express 4.0 teknolojisini ilk kullanan firma olmasına karşın Ryzen 4000 serisinde olduğu gibi Ryzen 5000 serisi de masaüstü işlemcilerden farklı olarak PCI Express 4.0 değil PCI Express 3.0 ile yoluna devam ediyor. AMD'nin yaptığı teknik açıklamaya bakıldığı zaman PCI Express 4.0 teknolojisinin mobil sistemler için gereksiz güç tüketmesi ve getirdiği avantajların henüz mobilde fark edecek seviyede olmaması. 2. Entegre grafik biriminde büyük bir değişim yok. AMD bir kez daha 8 tane işlem ünitesine sahip olan Vega tabanlı entegre grafik birimiyle yoluna devam ediyor. Açıkçası bu jenerasyonda Navi mimarisini kullanan bir GPU olur mu diye pek çoğumuz merak ediyorduk. Ancak bu jenerasyonda olmadı. O tür güncellemeler aslında ilerleyen jenerasyonlara bırakıldı. İsterseniz kısaca ondan da bahsedeyim. Muhtemelen kod adı Rembrandt olan ve en iyi ihtimalle yıl bitmeden önce, kuvvetle muhtemelense gelecek yılın başında tanıtılması beklenen bir sonraki jenerasyon mobil işlemciler Zen 3 mimarisi, Navi 2 tabanlı entegre GPU, PCI Express 4.0 desteği ve Low Power DDR5 bellek desteğiyle gelecek gibi görünüyor. Ortaya çıkan bazı yol haritaları bize bunu işaret ediyor. Yalnız arada ilginç bir durum söz konusu. 2021 bitmeden önce AMD Van Gogh kod adını verdiği yepyeni bir işlemci ailesi tanıtabilir. Yine mobil işlemci ailesi. Ama ilginç olan durum şu. Şu an Zen 3 mimarisinden bahsediyoruz. O işlemci Zen 2 mimarisiyle gelecek. Ancak Zen 3 mimarisine sahip olan Ryzen 5000 serisi Vega tabanlı GPU ile yoluna devam ederken Zen 2 ile gelecek Van Gogh kodlu mobil işlemcilerde GPU tarafı güncellenmiş olacak. Navi 2 tabanlı GPU ve DDR5 bellek desteğiyle gelecek bu işlemciler. Açıkçası önceki nesil işlemci mimarisi ve bir sonraki grafik mimarisinin bir araya geldiği bu işlemci ailesi niye çıkacak, hangi segmente konuşlanacak, AMD bununla ne hedefliyor, şu anda çok fazla bilgi yok elimizde. Ryzen 5000 serisine dönüş yapalım. AMD'nin en büyük sürprizi HX kodlu yeni nesil Extreme işlemciler oldu. Bu modellerle birlikte AMD rakibi Intel'de olduğu gibi dizüstü bilgisayarlarda overclock yani hız aşırtma yapılmasına olanak tanıyor. Çünkü HX serisi modellerden iki tane var ve ikisinde de çarpan kilidi açık. İşte bu yüzden TDP değeri 45 Watt Plus gibi görünen bu işlemciler en azından bazı bilgisayar üreticileri tarafından belki de 65 Watt seviyesinde 5 GHz'de çalışacak şekilde karşımıza çıkartılabilir. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Ürün gamına bakıldığı zaman AMD'nin en hızlı mobil işlemcisi olarak 8 çekirdek ve 16 izlekli Ryzen 9 5980 HX modelini görüyoruz. Tüm çekirdekleri 3300 MHz'de çalışıyor ve frekansını turbo ile 4800 MHz'e kadar çıkartabiliyor. Aslında aynı frekansta çalışan Ryzen 9 5980 HS işlemcisi de var. Üstelik TDP değeri de 35 Watt. Ancak HX serisi işlemcilerde frekans arttırılabileceği için HX olmayan işlemciler bir alt sırada geliyor söz konusu performans olduğu zaman. Ryzen 4000 serisindeki benzer işlemcilerde olduğu gibi HS işlemciler 35 Watt nominal TDP ile geliyor. HS serisi geçen yıl Asus'a özgü olarak kalmıştı. Ryzen 5000 serisinde de bir özel çalışma olacak mı yoksa isteyen tüm üreticiler eş zamanlı olarak kullanabilecek mi? Bunu muhtemelen Şubat ayı ve sonrasında göreceğiz. Ryzen 9 ve Ryzen 7 serisi mobil işlemcilerin tamamı 8 çekirdek ve 16 izlek desteği sunarken Ryzen 5 serisinde ise 6 çekirdek ve 12 izlek desteği sunan modeller bulunuyor. Gelelim U sınıfı işlemci modellerine. İşte burası bir miktar karışık. Ultra ince ve çok hafif sistemler için geliştirilen bu işlemcilerden iki tanesi. Yani Ryzen 7 5800U Ve Ryzen 5 5600U Zen 3 mimarisinden ve diğer tüm yeniliklerden istifade ederken Ryzen 7 5700U, Ryzen 5 5500U ve Ryzen 3 5300U modelleri ise ne yazık ki yeniden isimlendirilmiş olan modeller. Yani saydığım bu 3 model Zen 3 mimarisini değil Zen 2 mimarisini esas alıyor. Zen 2 tabanlı modeller de performans olarak yine çok hızlı olacaktır ancak ürün grubu içerisinde böyle farklar olduğu için bilmenizi istedim. AMD tarafından en hızlı Ultrabook işlemcisi olarak duyurulan Ryzen 7 5800U 8 çekirdek ve 16 izlek desteğiyle gelirken çekirdeklerin 1900 MHz olan standart saat hızı 4400 MHz'e kadar turbo ile çıkabiliyor. Bu işlemcinin ısıl tasarım gücü ise yani TDP değeri ise 15 Watt. Ryzen 7 5800U için AMD kanadı aynı zamanda şimdiye kadar ürettiğimiz en verimli işlemci tanımlaması yapıyor ve kullanılan sistemlerin 20 saate varan pil performansı sunacağını söylüyor. Kısacası en tepeden en aşağıya kadar gerek HX serisi overclock olabilen işlemciler gerekse de U sınıfı 15 Watt'lık işlemcilere bakıldığı zaman AMD topyekün farklı ürün gruplarında sunduğu Ryzen 5000 serisi yeni işlemcilerle lider olduğunu söylüyor. Üstelik bununla da yetinmiyor, hem yüksek performans sunduğunu hem de en verimli işlemcilere sahip olduğunu dile getiriyor. Bu gerçekten önemli bir iddia. Intel'de henüz 11. nesil H serisi yani yüksek performans odaklı 8 çekirdekli modeller bulunmuyor. Dolayısıyla maksimum performans kıyaslaması için Intel'in 10. nesildeki en güçlü mobil işlemcisi olan Core i9 10980HK tercih edilmiş. AMD'ye göre Ryzen 9 5900HX işlemcisi ki en hızlı işlemci sayılmaz çünkü üzerinde 5980HX modeli de bulunuyor. Bu işlemci tek çekirdekte %14, çok çekirdekli ise %37 daha hızlı. Kime göre? Core i9 10980HK'ya göre. Hatta oyun fiziği söz konusu olduğu zaman da aradaki farkın %20 seviyesinde olduğu söyleniyor. Aynı işlemciyle yani Core i9 10980HK ile Ryzen 9 5980HS işlemcisini kıyasladığımız zamansa tek çekirdek kriterinde fark %14'ten %17'lere kadar çıkabiliyor. U sınıfı modellere bakıldığı zaman Ryzen 7 5800U hem selefi olan Ryzen 7 4800U ile hem de Intel tarafındaki Core i7 1165G7 ile kıyaslanmış. Ağırlıklı olarak kıyaslama bu yönde ama AMD bazı sunumlarında 1185G7 ile de kıyaslıyor. Ve AMD'nin açıkladığı tablolara bakıldığı zaman oradaki değerler itibariyle Ryzen 7 5800U, Core i7 1185G7'den 1165G7'den bu modellerden daha az. Ama az önce de ifade ettiğim üzere Intel tarafındaki bu modeller henüz 4 çekirdekli olan modeller ki Tiger Lake jenerasyonunda 8 çekirdekli modellerin önümüzdeki aylarda gelmesi bekleniyor. Her halükarda kesin olan şey şu: AMD en tepe modelinden ki burada Ryzen 9 5980HX işlemcisinden bahsediyoruz, en alt modeline kadar gerçekten çok güçlü bir ürün grubuna sahip. Intel'de henüz Tiger Lake tabanlı yani yeni jenerasyon 8 çekirdekli mobil işlemciler bulunmuyor. Dolayısıyla AMD çok çekirdek performansında da şu an avantajlı bir noktada bulunuyor. Kaldı ki 7 nanometre üretim tekniğiyle birlikte AMD sadece performans değil verimlilikte de iddialı olduğunu ve yüksek performans işlemcileriyle ki örneğin Ryzen 7 5800U ile Uygulamanın türüne göre video izleme süresi anlamında örneğin 20 saatlere varan performans getirebildiğini söylüyor. Bu gerçekten önemli. Hadi AMD'nin verdiği değeri bir tarafa bırakalım. 20 saat olmasın, 11-12 saat olsun ki böylesi bir performans için böylesi bir pil performansı gerçekten cezbedici olacaktır. Açıkçası 2020'de söz konusu mobil olduğu zaman AMD muazzam bir gelişim gösterdi. Ve 2021 itibariyle Ryzen 5000 serisi mobil işlemciler bu momentumu sürdürecek gibi görünüyor. Çünkü geçtiğimiz sene Ryzen 4000 tabanlı 100 farklı dizüstü bilgisayar modeli geliştirilirken bu sene Ryzen 5000 tabanlı 150 civarında dizüstü bilgisayarın geliştirildiği açıklandı. Dolayısıyla marka ve model anlamında ürün çeşitliliği daha fazla olacak gibi görünüyor. AMD gerek tek çekirdek gerekse de çok çekirdek, gerek en yüksek performans gerekse de ultrabook'lara varan verimlilik segmentleri olsun her alanda topyekün lider olduğunu dile getiriyor. Yeni platformu kullanan ilk bilgisayar modellerinin limitli adetlerde de olsa Şubat ayında piyasaya çıkması bekleniyor. Ama yaygınlaşması kuvvetle muhtemelen önümüzdeki ayları alacak gibi görünüyor. Çünkü pandeminin etkileri henüz bitmiş değil. Bilgisayar dünyasında muazzam bir talep var ve üreticiler bu talepleri karşılamakta zorluk yaşıyor. Çünkü üretim konusunda çip üretiminden tutun da yani işlemci üretiminden bellek üretimine kadar bir darboğaz yaşandığı için arz talep konusunda bir sıkıntı var. Dolayısıyla ürünler hazır olsa bile, yani modellerin çalışması bitmiş olsa bile ticari anlamda yaygınlaşması ve pazarda kendisine yer bulması biraz zaman alacak gibi görünüyor. Bu AMD özel bir durum değil. Benzer bir tabloyu Intel'de de göreceğiz. İşte bu yüzden ilk çıkacak modeller muhtemelen limitli adetlerde gelecektir diye tahmin ediyorum. Şubat ayına gelecek 1-2 modeli de biliyorum. Ama bu modellerin daha kolay bulunabilmesi, bakın daha kolay alınabilmesinden bahsetmiyorum çünkü fiyatlar muhtemelen daha ucuz olmayacak ama stok anlamında bulunabilmesi kuvvetle muhtemelen ikinci çeyreğin yani Nisan, Mayıs, Haziran döneminin ortalarını bulabilir diye tahmin ediyorum. Bakalım üretim tarafında bir gelişme olur ve durum değişirse tekrar sizlerle konuşuruz zaten. Sevgili arkadaşlar, konumuz AMD'nin Ryzen 5000 serisi yeni nesil mobil işlemcileri oldu. Gerek performans gerekse de verimlilik anlamında gerçekten çok iddialı geliyorlar. Ben de bu platformu kullanan yeni bir bilgisayarı test etmek için en az sizler kadar sabırsızlıkla bekliyorum. Evet, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Arzu ederseniz Twitter ve Instagram'da Erdi Özdağ ya da FX57 yazarak bana ulaşabilir. Henüz Donanım Haber'in YouTube kanalına abone değilseniz abone olmayı da değerlendirebilirsiniz. Bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.